Bereket suyu nedir, nasıl hazırlanır? Enerji denildiğinde en çok sorulan sorulardan biri de negatif enerji konusudur. Evimde negatif enerji var mı? Varsa nasıl anlarım? Yok etmek için ne yapabilirim sorular arka arkaya gelir. Dünyada pek çok kültürde çağlardan beri enerjisel temizlikler yapılmakta. Kültürleri incelediğinizde pek çok enerji temizliği yöntemine rastlayabilirsiniz. Bugünkü videomuzda son günlerde oldukça denenen ve olumlu sonuçlar alınan bir yöntemi sizlerle paylaşıyoruz. Bu yöntem ile evinizin enerjisini temizleyebilir ve hanenize bolluk bereket getirebilirsiniz. Bereket suyu olarak bilinen bu yöntemi hazırlarken dikkat etmelisiniz. Çünkü bolluk ve bereket enerjisi yaratım enerjisidir. Bu yüzden kendinizi her şekilde bolluğa açmalısınız. O zaman bu enerji sizin içinizden akacaktır. Paranın bir amaç değil bir araç olduğunu her zaman hatırlayın. Bulunduğunuz ortama ve yaşamınıza bolluk bereket ritüeli ile pozitif enerjiyi hakim kılabilir ve böylece çok daha özel bir ferahlığa kavuşabilirsiniz. Bu özel ritüel ile birlikte olumsuz durumlardan ve kısıtlı imkanlardan kurtulabilir, yaşamınızda daha dengeli bir alan açabilirsiniz. Gelin şimdi bereket suyu ritüeli nasıl hazırlanır anlatalım. Cam bir bardağın içerisine ilk önce bir çay bardağı kadar su koyun. Ardından aynı oranda sirke ekleyin. Ve son olarak bir tatlı kaşığı tuz koyup karıştırın. Ardından dileklerinize odaklanarak dua edin. Bu karışımı evinizde özellikle de görünmeyen bir köşeye koyun. 24 saatten sonra evinizdeki tüm negatif enerji bu suyla çekilecek ve evinizin enerjisi temizlenecektir. Neden görünmeyen bir köşeye koymalısınız onu da söyleyelim. Çünkü negatif enerji daha çok buralarda toplanır. Evde tozun biriktiği yerler negatif enerjiyi toplayan alanlardır. Peki bunu ne kadar zamanda yapmalısınız? Onu da hemen söyleyelim. Aslında suyun renginde bir değişim varsa hiç beklemeden dökün ve yenileyin. Ama herhangi bir değişim yoksa 40 gün boyunca yapabilirsiniz. İlk haftalarda birkaç günde değiştirebilir, daha sonra bunu rutin hale getirebilirsiniz.